İyi akşamlar. Bugün on yedi Haziran iki bin yirmi Çarşamba saat yirmi iki on beş. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango İdaresi Çekiliş Heyeti, noter ve siz değerli izleyicilerimizin huzurunda Süper Piyango oyunu çekilişini gerçekleştireceğiz. Bugünkü çekilişimizde iki adet amorti, bir adet yüz bin Türk Lirası, on adet on bin Türk Lirası ve beş adet beş bin Türk Lirası ikramiye kazanacak olan numaraları belirleyeceğiz. Bu kısa bilgilerden sonra on yedi Haziran iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizi amorti kazanacak olan numaraları belirlemek üzere başlatıyoruz. Öncelikle amorti numaralarımızı belirleyeceğimiz iki adet küremizden birinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz birinci küremizi çekilişe hazır hale getirmesi için teknik görevli arkadaşımızı davet ediyoruz. Ve birinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz küremize sıfırdan dörde kadar olan numaralı topları teker teker göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. sıfır. Atınız. bir. Atınız. iki. Atınız. üç. Atınız. Ve dört. Atınız. Sıfırdan dörde kadar numaralı topun bulunduğu birinci küreden birinci amorti numaramızı belirlemek üzere butona basıyorum. Birinci amorti numaramız bir. Birinci amorti numaramız bir olarak belirlendi. İkinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz küremizi çekilişe hazır hale getirmesi için teknik görevli arkadaşımızı davet ediyoruz. Ve ikinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz küremize beşten dokuza kadar olan numaralı topları teker teker göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. beş. Atınız. altı. Atınız. yedi. Atınız. sekiz. Atınız. Ve dokuz. Atınız. beşten dokuza kadar numaralı topun bulunduğu küreden ikinci amorti numaramızı belirlemek üzere butona basıyorum.
İkinci amorti numaramız altı. İkinci amorti numaramız altı olarak belirlendi. on yedi Haziran iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin amorti numaraları bir ve altı olarak belirlendi. Numaralı topları küre içerisine kartonetle de yerlerine koyabiliriz. Şimdi de sıra geldi on yedi Haziran iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin bir adet yüz bin Türk Lirası ikramiye kazanacak olan numarasını belirlemeye. Öncelikle kürelerimizi çekilişe hazır hale getirmesi için teknik görevli arkadaşımızı davet ediyoruz. Ve birinci küreye sıfırdan dörde kadar, diğer beş küremize ise sıfırdan dokuza kadar olan numaralı topları teker teker göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. sıfır, atınız. bir, atınız. iki, atınız. üç, atınız. dört, atınız. beş, atınız. altı, atınız. yedi, atınız. sekiz, atınız. Ve dokuz, atınız. on yedi Aralık, düzeltiyorum, on yedi Haziran iki bin yirmi Süper Piyango oyunumuzun yüz bin Türk liralık en büyük ikramiyesini kazanacak olan numarasını belirlemek üzere herkese bol şans dileyerek butona basıyorum. on yedi Haziran iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin yüz bin Türk liralık en büyük ikramiyesini kazanan numaramız sıfır yirmi üç bin dört yüz on bir. Bu numaralı biletimiz satılamadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı topları küre içerisine kartonetle değerlerine koyabiliriz. on yedi Haziran iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin yüz bin Türk liralık en büyük ikramiyesini kazanacak numarasını belirlemek üzere tekrar butona basıyorum.
sıfır doksan beş bin sekiz yüz altmış dört. Bu numaralı biletimiz satılmadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı topları küre içerisine kartonetle değerlerine koyabiliriz. on yedi Haziran iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin yüz bin Türk liralık en büyük ikramiyesini kazanacak numarasını belirlemek üzere tekrar butona basıyorum. iki yüz on altı bin iki yüz yirmi yedi. on yedi Haziran iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin yüz bin Türk liralık en büyük ikramiyesini kazanan numarası iki, bir, altı, iki, iki, yedi. on yedi Haziran iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin yüz bin Türk liralık en büyük ikramiyesini kazanan numarası iki yüz on altı bin iki yüz yirmi yedi. Numaralı topları küre içerisine kartonetle değerlerine koyabiliriz. Sıra geldi on yedi Haziran iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin on adet on bin Türk Lirası ikramiye kazanacak olan numaralarını belirlemeye. Birinci on bin Türk Lirası ikramiyesini kazanacak olan numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Birinci on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız dört yüz elli üç bin beş yüz on yedi. Birinci on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız dört yüz elli üç bin beş yüz on yedi. Atınız. İkinci on bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. İkinci on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız yüz altmış yedi bin seksen sekiz. İkinci on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız yüz altmış yedi bin seksen sekiz. Atınız. Üçüncü on bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Üçüncü on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız iki yüz altmış sekiz bin yedi. Üçüncü on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız iki yüz altmış sekiz bin yedi. Atınız. Dördüncü on bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum.
Dördüncü on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız dört yüz yetmiş iki bin dokuz yüz altmış yedi. Dördüncü on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız dört yüz yetmiş iki bin dokuz yüz altmış yedi. Atınız. Beşinci on bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Birinci küredeki sıkışan topu düşürmesi için teknik görevli arkadaşımızı davet ediyoruz. Birinci küredeki top sıkışan topu düşürmesi için teknik görevli arkadaşımız davet ediyoruz. Beşinci on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız yüz kırk beş bin elli dört. Beşinci on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız yüz kırk beş bin elli dört. Atınız. Altıncı on bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Altıncı on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız sıfır yetmiş iki bin yedi yüz on altı. Altıncı on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız sıfır yetmiş iki bin yedi yüz on altı. Atınız. Yedinci on bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Yedinci on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız iki yüz elli iki bin on dört. Yedinci on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız iki yüz elli iki bin on dört. Atınız. Sekizinci on bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Sekizinci on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız üç yüz kırk altı bin yedi yüz doksan dört. Sekizinci on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız üç yüz kırk altı bin yedi yüz doksan dört. Atınız. Dokuzuncu on bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Dokuzuncu on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız sıfır doksan iki bin üç yüz altı. Dokuzuncu on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız sıfır doksan iki bin üç yüz altı. Atınız. Onuncu ve sonuncu on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numarayı belirlemek üzere butona basıyorum.
on yedi Haziran iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin onuncu ve sonuncu on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numarası iki yüz doksan dokuz bin iki yüz otuz sekiz. onuncu ve sonuncu on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız iki yüz doksan dokuz bin iki yüz otuz sekiz. Atınız. Şimdi de sıra geldi on yedi Haziran iki bin yirmi Süper Piyango oyunumuzun beş adet beş bin Türk Lirası ikramiye kazanacak olan numaralarını belirlemeye. Birinci beş bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Birinci beş bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız üç yüz bir bin altı yüz otuz beş. Birinci beş bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız üç yüz bir bin altı yüz otuz beş. Atınız. İkinci beş bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. İkinci beş bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız sıfır yetmiş beş bin üç yüz altmış yedi. İkinci beş bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız sıfır yetmiş beş bin üç yüz altmış yedi. Atınız. Üçüncü beş bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Üçüncü beş bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız üç yüz elli altı bin beş yüz yirmi. Üçüncü beş bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız üç yüz elli altı bin beş yüz yirmi. Atınız. Dördüncü beş bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Dördüncü beş bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız sıfır doksan altı bin dört yüz yirmi altı. Dördüncü beş bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız sıfır doksan altı bin dört yüz yirmi altı. Atınız. on yedi Haziran iki bin yirmi Süper Piyango oyunumuzun beşinci ve sonuncu beş bin Türk Lirası ikramiyesini kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Birinci küredeki sıkışan topu düş- düşürmesi için teknik görevli arkadaşımızı davet ediyoruz.
Beşinci ve sonuncu beş bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız üç yüz dört bin yirmi iki. Beşinci ve sonuncu beş bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız üç yüz dört bin yirmi iki. Atınız. Süper Piyango oyunu çekilişimizi burada sonlandırıyor. Herkese iyi akşamlar, sağlıklı günler diliyoruz.